Şu anda insan olarak vermemiz gereken en büyük sınavlardan birinin içerisindeyiz. Yıllarca yaşadık, gezdik, sıkıntılardan geçtik, kendi hayat gaylelerimize düştük, saçmaladık, bu dünya oyun ve eğlence hayatının içerisinde gezdik, dolaştık, durduk. Asıl varlığımızı unuttuk. Asıl benliğimizi unuttuk. Bu dünyaya niye gönderildiğimizi unuttuk. Bu dünyada neyi tamamlamamız gerektiğini unuttuk. Her şeyi unuttuk. Negatife öyle bir katkı sağladık ki şeytan ve onun avaresi öyle bir sanal algılarla bizi perdeledi ki vermemiz gereken sınavları vermedik. Geldik bugünlere, yarınlara, geleceğimize nasıl bir çocuklarımıza, evlatlarımıza, gelecek nesillere nasıl bir dünya bırakacağız? Biz ne yaptık diyeceğiz. Bize sormayacaklar mı? O Filistinliler, o Gazze'ler orada ölürken, o çocuklar katledilirken siz neredeydiniz diye sormayacaklar mı? Onlar sormasa bugün şehit olanlar bizim yakamıza yapışmayacak mı? Niye sonsuz hayatın kârı varken bu dünyadaki ufak tefek kârlar için boyun büküyoruz? Ufak tefek kârlar için susuyoruz. İdeolojilerimiz için, efendim bir takım saplantılı ideolojilerimiz için, bir takım inançsal durumlarımız için şu anda kalkıp İsrail'in bu propagandasına susuyoruz.